Merhaba arkadaşlar, ben oyuncu Kadir. Bugün sizlere kafa topu oynayacağım. Bakarsın. Lan 16'ya geçtim lan, sonunda 16'ya geçtim. Şunu ben birinciye geçene kadar oynayacağım. Gene de oynayacağım. Vay, başlıyoruz. Vay. Şu kim? Lan. Sümsüm süründürürüm ya seni. Sümsüm süründürürüm lan seni. Ben Ronaldo'yum lan. Sen kim adam oluyorsun lan beni gol atıyorsun? Lan gol at. Direkt direkt döndü. Lan seni süründürürdüm diyorsun da beni gol atıyor. Lan şu sözü ben diyorum da neden gol atıyorsun lan şerefsiz. Lan benim çoluğum çocuğum var. Gol kazanım ya. Para lazım lan. Kazanmalıyım. Çoluğum çocuğum var lan. Şunu direkt sana diyorum çoluğum. Allah. Oh, atamadı. Atamadı diyorum, özüm atıyorum lan. Kendi kalemi atamıyorum lan. Yine de 17'yim. Ne yapalım? Geçelim. Şunu bir kazanalım. Bakalım, bakarız. Çok iyi oynamıyor ki bu. Şuradan atarım lan bir. Şuradan atarım. Lan. Lan atamadım. Arkadaş bunun bir bug'ı mı var yahu? Yürüye yürüye gol atamıyorsun lan. Sorun. Bunu yapıncıdan soruşmak lazım. Bilmiyorum kim yapmış kim. Lan şuradan. Neden zıplamıyorum lan? Kaybediyorum lan. Çok. Şunda kaybediyorum.
Gol vurmuştu. Neden? Neden? Videonun adı neden? Neden olacak? Nedenini biliyorsunuz arkadaşlar. Videoya bakın, nedenini biliyorsunuz. Bakınız. Arkadaşlar size bir espri yapacağım. Görüyorsunuz beni. Şu gördünüz. Göremediniz, bir de yapalım. Görüyorsunuz. Ve yaparım. Oyunumuzu oynayalım. Lan lan çok çok üzüldüm lan benim. Çoluk çocuğum var benim. Para kazanmak, ekmek lazım benim. Lan ne oluyor lan? Neden? 19. oldun. Tebrikler tebrikler, ne bok yedin ya. Lan deme ne bok yedin. Şunu atalım. Ay ay olmaz. Bakıyorum da. Lan full play şunu ben nika kazanacağım. Bakınız. Bakınız söyledim. Lan lan o Sancho gel. Gel lan at at. Bok atarsın. Şu mesela bana bok atarsın. Mesela atıyorum da. Ama bok girmiyor. Seni ben atacağız. Lan şurada ben zıplamıyorum da. Lan kendi kendine zıpla. Lan şunu kendime hayır, kendime yok. Lan seni bırakmayacağım. Ha, şimdi. Neden? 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 Oh, elim kırıldı. 19'um. 20 olamam. 20 olamam.
Lan Atletico Madrid'den oluyorum. O Atletico senin de. Koyarım orada kalırsın lan. Atletico çöpü. Eşol eşek. Atletico eşol eşek. Lan Atletico eşol eşek. Son bölüm. Son bölüm. Son oyun. Lan şunu kazandım mı devam edecek. Kazanmadım mı devam edecek. Video yok. Şu oyun devam edecek. Şunu ben kazanacağım. Söylüyorum. Bir bir kazada devam edeceğiz. Killim çok yarıyor arkadaş. Killi. Beyin beyin. Adamda akıl olunca kazanıyorlar. Lan ne bok yedim lan ben şununla yarıştım. Kim kazandı? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.